Beşiktaş, kupa maçı öncesi son provasını Gençler Birliği karşısında yaptı ve sahadan 2-0 galip ayrıldı. İlk yarıda bulduğu gollerle maçı kazanan Beşiktaş'ın gollerini yeni transfer Rafa Silva attı. Portekizli oyuncu, attığı şık gollerle taraftarlarını heyecanlandırdı ve yeni sezona dair umutları artırdı. Rafa Silva, oynadığı 3 hazırlık maçında toplamda 3 gol kaydetti ve performansıyla dikkat çekti. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, savunma hattını güçlendirmek için önemli adımlar atıyor. Şu ana kadar 4 futbolcuyu kadrosuna katan siyah-beyazlılar, savunma bölgesine yeni isimler eklemek istiyor. Emirhan Topçu'yu transfer etmek üzere olan Beşiktaş, ayrıca İspanyol oyuncu Mario Hermoso ile de ilgileniyor. Atletico Madrid'den ayrılan Hermoso, savunma hattına önemli bir katkı sağlayabilir. Beşiktaş'ın transfer listesinde yer alan diğer bir isim ise Clement Lenglet. Barcelona'da forma giyen Fransız stoper, yüksek maaşı nedeniyle kiralık olarak düşünülen oyuncular arasında. Beşiktaş, Lenglet'in maaşının bir kısmını ödeyerek onu kadrosuna katmayı planlıyor. Rafa Silva'nın performansı, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un planlarını değiştirdi. Van Bronckhorst, 10 numara pozisyonunda Rafa Silva'ya görev vermeyi düşünüyor. Ernest Muçi ise yedek kulübesinde bekleyecek ve hamle oyuncusu olarak kullanılacak. Rafa Silva'nın Beşiktaş ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam edecek ve piyasa değeri 14 milyon euro. Beşiktaş, sağ bek pozisyonu içinde transfer çalışmalarını sürdürüyor. Hedefteki isim, Antalyaspor forması giyen Bünyamin Balcı. Genç oyuncu, geçtiğimiz sezon performansıyla dikkat çekmişti ve Trabzonspor'un da radarında. Beşiktaş, henüz resmi bir teklif yapmamış olsa da görüşmeler sürüyor. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları kadar, takımdan ayrılacak oyuncular da büyük önem taşıyor. Tecrübeli sağ bek Onur Bulut'a Başakşehir talip oldu. Avrupa'da da mücadele eden Başakşehir, Onur'u bonservisiyle kadrosuna katmak istiyor ve Beşiktaş'a resmi teklifini sundu. Onur'un Beşiktaş ile olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Genç yeteneklerle kadrosunu güçlendirmek isteyen Beşiktaş, Bursaspor altyapısından yetişen Yiğit Fidan'ı da transfer listesine ekledi. Yiğit, alacaklarını tahsil edemediği için kulübüyle olan sözleşmesini feshetti ve Beşiktaş'a sıcak bakıyor. U19 milli takımı ile gösterdiği performansla dikkat çeken genç futbolcu, Süper Lig ekiplerinin yanı sıra Fransa'dan Toulouse'un da ilgisini çekti. Beşiktaş'ın transfer gündemindeki diğer bir isim ise Joel Matip. Liverpool ile sözleşmesi sona eren tecrübeli stoper, menajerler aracılığıyla Beşiktaş'a önerildi. Teknik direktör Van Bronckhorst'un sıcak baktığı bu transfer için önümüzdeki günlerde görüşmeler yapılacak.
Yeni sezon öncesi iddialı bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, Gabriel Paulista, Rafa Silva, Ciro Immobile ve Can Keleş'in ardından Emirhan Topçu'yu da kadrosuna katmak üzere. İspanya'dan Las Palmas ve İtalya'dan Genoa'nın da ilgilendiği 23 yaşındaki stoper, Beşiktaş'ta oynamak istediğini belirtince transferin rotası netleşti. Beşiktaş, para artı takas formülünü devreden çıkardı ve iki kulüp arasında bonservis pazarlığının bitmek üzere olduğu öğrenildi. Rizespor'dan yapılan açıklamaya göre, Emirhan Topçu için resmi görüşmeler devam ediyor. Rizespor basın sözcüsü Hasan Yavuz Bakır, oyuncumuzun hayalini köreltmek istemiyoruz ve süreci oyuncu ile kulübümüzün menfaatleri doğrultusunda sonlandırmak istiyoruz dedi. Beşiktaş'ın genç oyuncuyu transfer etmesi, savunma hattını güçlendirmek adına önemli bir adım olacak. Öte yandan Beşiktaş, Portekizli sol kanat oyuncusu Jota ile de ilgileniyor. Suudi Arabistan ekibi Al Ittihad'da forma giyen Jota, Avrupa'ya dönmek istediği için Beşiktaş'ın teklifine sıcak bakıyor. Transferin gerçekleşmesi durumunda, Jota'nın takıma büyük katkı sağlayacağı düşünülüyor. Beşiktaş'ın transfer listesi oldukça geniş ve birçok isimle görüşmeler sürüyor. Stoper bölgesine yapılacak takviyeler, sağ bek ve kanat oyuncusu transferleriyle siyah beyazlılar, yeni sezona güçlü bir kadro ile girmeyi hedefliyor. Takımdan ayrılacak oyuncuların durumu da merakla bekleniyor. Özellikle yabancı oyuncu fazlalığını azaltmak isteyen yönetim, bu yönde çalışmalarını sürdürüyor. Sonuç olarak, Beşiktaş transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor ve hem savunma hattını hem de hücum hattını güçlendirmek için önemli adımlar atıyor. Yeni transferlerin takıma katılmasıyla birlikte, Beşiktaş'ın yeni sezonda nasıl bir performans sergileyeceği merakla bekleniyor. Siyah beyazlılar, hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da başarılı bir sezon geçirmek için kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor.